Hatice, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok sağ olun.
Ne güzel. Önce bir teşekkür edeyim sana hikayeni paylaşıp başkalarına da ilham olmak istediğin için. Çok değerli sizlerin hikayeleri.
Hı hı.
Artı bana da bu keyifli sohbet fırsatını tanıdığın için. Şöyle başlayalım mı sohbetimize?
Ben de teşekkür ederim.
PSYCH-K seni nasıl buldu? Nasıl tanıştınız? Bir kısaca hikayeni anlatır mısın?
Tabii ki. Şöyle ben bir dönem çok bayağı bir moralim bozuk olduğu ve canımın çok sıkkın olduğu bir dönemde sürekli bir araştırma halindeydim. Bir videonun içerisinde PSYCH-K kelimesini buldum. Sonra o PSYCH-K kelimesiyle işte araştırmaya girince Google'da arattırmalar sonunda biliyorsunuz size ulaştım. Oradan bir videonuzu izledim. O videodan çok etkilendim. Bennu Hanım'la bir konuşmanızdı.
Hmm. Evet,
Sonrasında ben bunu bir deneyimleme ihtiyacı hissettiğimi fark ettim ve bir şekilde size <laughs> her taraftan, yani o yoğunluğunuzun arasında her taraftan bir şekilde ulaşmaya çalıştım. Çok şükür ulaştım ve ilk deneyimim direkt sizinle bir seans almakta oldu. Yani çok büyük keyif aldım.
ne güzel.
Sonrasında da zaten yolculuk aldı. Beni buralara kadar getirdi.
Buralara kadar neler değişti? Çünkü sen ondan sonra eğitimlere katıldın, eğitim aldın. Hatta işte ustalık eğitimini de aldın.
Evet, evet,
Profesyonel olarak da seans yapabiliyorsun artık.
evet, evet.
Neler değişti senin kendi yolculuğunda, böyle birkaç tane örnek verebilir misin bize?
Zaten sizinle yaptığımız ilk seanstan sonra hocam benim sağlık problemlerim vardı. Onların çoğu ortadan kalkmış oldu. Yani sanki iyileştirir demiyorum tabii ki. Burada demeye çalıştığım şey şu. Orada kendi önüme koyduğum bir engel vardı. Kendini sevmemekle ilgili. Sadece bir tane dengeleme ve bir dengelemenin sonunda benim Hashimoto rahatsızlığım vardı. Normalde guatrla ilgili bir rahatsızlık. O sürekli devamlı ilaç kullanmayı gerektiren bir şeydi. O ortadan kalktı. Alerjim geçti. Depresyonum bitti. Ondan sonrasında yani titremelerim vardı. Ellerim titriyordu sürekli bir şey yaparken. Telaşa düşüyordum. Onların hepsi geçti. Yani konforlu bir hayata adım atmış oldum. Kendimi daha iyi ifade eder oldum. İnsanların arasında karışmak daha kolay hale geldi. Bayağı bir kendimi çekmiştim çünkü insanların içinden. Yani iletişim kurmak bile istemiyordum kimseyle. Duygularım gitmişti, <laughs> geri geldi.
<laughs> Ne güzel.
Ee, yani çok acayip gelişmeler hani oldu. Yani çok uzun bir serüven gibi Ama bir yandan da hani sanki bir anda her şey oldu gibi. Yani çok keyifliydi.
Ne kadar oldu? Yani
Yani ben 2021 senesinden beri sizinle iletişim halindeyim. Ama yani son dönemde yani o ilk bir sene çok büyük gelişmeler gerçekleşti. Çünkü bayağı bir dipteydim. Bayağı bir yükseldim. Şu anda çok rahatım. Bütün süreçleri de yani yaşayabileceğimiz bütün zorlukların önüne sağ olsun PSYCH-K ile beraber çözüyoruz yani ve o yüzden hayat daha konforlu hale, daha keyifli hale geldi.
Ne güzel. Bir takım yanlış anlaşmalara da aslında anlaşılmalara da açıklık getirmek lazım.
Hı hı.
Şimdi PSYCH-K tıbbi bir müdahale değil. PSYCH-K aslında bedenin kendisini iyileştirme süreçlerinin önünde duran stres engellerini kaldırıp o iyileştirme sürecini destekleyen aslına bakarsan bir metot.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla aslında stresin tüketici halini ortadan kaldırabiliyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi şöyle bir bütün bu yolculuğuna bir baktığında, yani ilk tanıştığımız günden şu ana kadar, ben de hiç PSYCH-K bilmeyen biri olsam ve sana sorsam PSYCH-K nedir senin için diye böyle bir cümleyle ya da bir kelimeyle nasıl ifade edersin bunu?
Hı hı. Evet. <laughs> Tabii ki zor oluyor bunu bu şekilde anlatmak ama şunu ifade edebilirim. Bence sanki bir yaşam tarzı, yani sadece bir metottan öte bir şey. Potansiyellerimizi ortaya çıkartabildiğimiz bir araç olduğu için her an her yerde onunla beraberiz aslında. Ben 4 senedir evraklarımı, yani kullandığımız bu talimatları 4 senedir yanımdan ayırmadım. Onlarla beraber hayatımızı sürdürüyoruz. Yani çok keyifli bir süreç. Her insanın öğrenmesi gereken, kendi hayatına dahil etmesi gereken bir süreç bence bu. Yani bence bir yaşam tarzı sanki.
Şahane. Peki şimdi tabii başkalarıyla da profesyonel seanslar yapıyorsun. Var mı böyle enteresan, senin de şaşırdığın?
Evet.
Çünkü ben hala şaşırıyorum mesela.
Evet.
Yıllar oldu artık hani.
Evet, çok çok keyifli.
Aynen. Var mı böyle bir iki tane hikaye paylaşabileceğin?
Çok keyifli. E, şöyle bir arkadaşımla Evet, çok danışan hikayelerimiz var tabii ki.
Danışan hikayesi.
Süreç içerisinde şöyle bir fobi sıkıntısı olan bir arkadaşım vardı. Örümcek fobisiyle ilgili. Şu anda elimle alıp atıyorum. <laughs> Örümcekler benim için bir problem olmuyor falan diyor arkadaşım işte konuşurken. Yani birçok insanın kişisel gelişimine destek olduğunun farkındayım. Yani PSYCH ile kendilerini, kendi özlerini keşfetme şansları olduğu için kendi potansiyellerini ortaya çıkartabilme şansları oldu. Rahatladılar.
Çalıştığımız kişiler. Sonunda farklı yapmak istediklerini ortaya döktüler ve hayatları daha kolay hale geldi yani.
Ay, ne güzel, ne güzel. Peki şimdi az önce de ifade ettim.
Hı hı.
Sen tabii profesyonel olarak aldığın eğitimler sebebiyle artık seans yapabilir durumdasın.
Hı hı. Evet,
Başkalarına yardım edebilir durumdasın. Zaten bu sebeple de işte benim eralpcaner.org web sitemdeki tecrübeli kolaylaştırıcılar listesine dahil oldun.
evet,
Orada senin detaylarını görüp seninle iletişime geçebilirler.
evet,
Ayrıca da bu videonun altında da zaten senin iletişim detaylarını paylaşacağız.
evet. Hı hı.
Valla çok teşekkür ederim Hatice'cim. Çok keyifli bir sohbetti. Yani bazılarını biliyorum bu hikayelerin, bazılarını bilmiyorum ama her seferinde yeniden dinliyormuş gibiyim ben de. Bana da çok büyük keyif veriyor dinlemek.
Evet.
Çok keyifli bir sohbetti. İnşallah en kısa zamanda hayırla görüşebilmek ümidiyle o zaman.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum ben de bu fırsatı bize tanıdığınız için. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Ben de teşekkür ederim, sevgiler.